Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Şu an Ayhan'ım araba yıkıyor. Haylaz Ayhan. Ayhan'a biraz laf saydım. Yaramazlık yapıyor bugüne.
Ne yaramazlığı yapıyor canım?
Tavanını bir sürt istersen artık.
Camları önce sen bilmiyorsun.
Önce camları mı?
He.
Ayhan arabamızı yıkıyor değil mi İbrahim? Bunu yeni aldık dostlar, sattık. 2011 model 1.6 dizel, otomatik vites, Jetta, konfor paket, yani orta paket, boş değil. İsteyenler bana mesajdan ulaşabilir, yorumlardan. Satarız, biliyorsunuz bizim araçlarımız gayet düzgün, bakımlı olur, satarız.
Bu araba çok güzel vallahi, almak isteyen alsın, çok güzel değil mi?
Gördün mü İbrahim? İbrahim hangisi kötü de? Hiçbiri kötü değil ki oğlum.
Evet. Benim arabayı
Bütün arabalarımızı iyi alıyoruz. İyi araba alıp iyi araba satmak daha mantıklı.
ben de.
Ayhan yıkıyor şimdi bunu. Önce kuyunun suyuyla toprağın üstündeki pislikleri attırıyor tazikli suyla.
Abi poşet nerede?
Sonra da köpüklüyor. Ayhan bir daha da fırçayla yıkama arabayı. Bir tane sünger alalım buna. Büyük bulaşık süngeri var ya böyle kocaman. Süngerle yıkar. Fırça iz yapıyor oğlum.
Tamam.
Elmas Hanım da biber topluyor. Selamünaleyküm Elmas Hanım, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Kış geldi artık. Az kaldı. Bir ay sonra buralar bembeyaz olabilir Elmas. Allah'ın izniyle. Domates toplamış Elmas.
Sene bir aya da kalmaz herhalde. Çabuk soğuk gelecek sevgili takipçilerimiz. Hayırlı akşamlar.
Burada kızarıyor avrat.
Dursun iyi, burada seneye kadar kullanırız buradan.
He. Evet. <laughs>
Ömrümü yedin ömrümü.
Burada güzel kızarmış. Bir de kızartmaya uğraşma bunları.
Yani. Buradan gider toz biber olur değil mi? Dura dura ufalanır.
He. Yo, iyice kızarınca toplarık diyorum. Hemen sen de lafı şeye götürme hemen.
Ama sabah soğuk alsa atacaklar hiç kalmamış. Var da bir bak niye onunki soğuk aldı ki?
Bizimkinin mısırlar bence duldalıyor bak.
Ama onda var mısırı. Avrat diyoruz da inanmıyordum daha soğuk gelmedi diye.
Ne bileyim Elmas ben niye onunkini aldım almadığını.
Hiç kalmamış tepeleri. Şey de vermiş böyle.
Ne bileyim ben.
Kavuru vermiş tepelerini.
Allah öyle karellemiş, öyleymiş demek. Bayağı topladın mı, yeni mi girdin?
Bu 7. kuvan.
Maşallah.
İyi işte.
Sabahın erkenden kalkmayı düşünüyorum. Eğer uyku tatlı gelirse kalkmayacağım. İkine doğru toplayacağım.
Ya ikindin serinlikte topla boş ver ya.
Sabahın kalkınca üşüyorum. Boynumdan şey kalkmış arkadaşlar.
Yani. Ya ikimiz yarın kahvaltıyı yapınca girelim.
Kuruş değil de.
Ya da ikindindeyin. Sen topla ben de dökeyim.
Sen toplamayacaksın.
Ben de toplarım canım, yardım ederim yine tek tük.
Kırmızılar kolay zaten.
He.
Arnavut gibi değil bu. Baksana. Hemen daha ikindinden sonra girdim.
Arnavut toplamak daha zor. Onlar küçük küçük. Baş olmuyor onlar toplamayla.
Ama benim hiç dayanmıyor.
O zaman buna suyu açalım, sulansın topladıktan sonra.
Hatta abla diyor ki sulamayınca kızarır diyor.
He canım, sulamayınca kızarır.
Salım da kızarsın bakalım. Bak hele. Nasıl kızarmış. Aslında suluğum da biliyor musun? İki güne bir salıyordum ben.
İşte o kızartmıyor demek ki.
O kızartmış bence.
Hatice abla daha tecrübeli. Su kızartmaz.
Serkancığım bizimki niye böyle kızarmış? Nasıl koydu? Ben iki güne bir salıyorum buna suyu.
Ne bileyim.
Depoyu dolduruyorum. Şeyleri de kapattım, vanaları, her şey bitti. Patates pakla.
Aynen.
Bir buna kaldı. Bir depoda her ay yitip artıyor. O da kızardı baksana.
Sen bunları kalan 3 güne bir sula.
Boynum yanıyor.
Görüşürüz dostlar, videomuzun ne artık nerede gelir devamı bilmiyorum. Evet dostlar, eve geldik. Üf, elim ağrıdı İbrahim. İbrahim Gül çiğ köfte istedi. Turşu istedi. Lavaş.
Marul yok bir tane.
Bunları aldık. Elmasa biber kıymış, ince ince doğramış.
Baba böyle göstermeyeceğim bak getir.
Bahçemizin toz biberleri.
Baba şöyle göstereceğim baba bak. Bir tane turşu.
Kornişon turşu.
Bir tane lan neydi lan?
Lavaş.
Lavaş. Bir tane
Yumuşatıcı.
yumuşak. <laughs> Bir tane 1 kilo çiğ köfte. Pirinç. Neydi?
Pirinç değil İbrahim.
Aa, mercimek.
İyi bak bak neymiş.
Mercimek.
Kırmızı mercimek.
Evet, kırmızı mercimek. Bir tane daha çiğ köfte. 1 kiloluk.
Hı.
Nar ekşisi. Kaç? 470 gram. Bir tane koltuk altı.
Onları ver İbrahim bana.
Bir tane sıkayım mı?
Deodorant.
Sıkıyorum.
Oğlum bak şeye sıkılma. Koltuğun altına sıkacağım.
Tamam. Olmaz.
Ha sık. Elbisene sıkma.
Hı. Biliyor yani orayı da yapmayı.
Ha, hadi bakalım.
Hoca nerede?
<laughs> Niye zıplıyorsun ya?
Babam zıplamayayım.
Ver oğlum onları ben odama götüreyim. İbrahim sen de bunları getir annene. Koy poşete. Şu yumuşatıcına şey önce. İbrahim şunu ikisini de versene oğlum tek tek. İş çıkarıyorsun bana.
Evet tamam.
Görüşürüz dostlar.
Evet dostlar. Bahçeden sonunda eve geçtik. Elmas da sütlaç yapıyormuş. Başlangıcı her şeyi orada. Onun video bayağı uzun olduğu için biraz da benimkini çekelim.
Sıcak süt içer misiniz çocuklar?
Doğru.
Yoğurt mayaladı.
Sıcak süt.
Şimdi de sütlaç yapacak. Bu kaseleri de hazırladık buraya.
Evet, Serkan indirdi şuradan boyu uzun olduğundan. Buraya da bulaşıkları yığıyorum arkadaşlar. Yarın yıkayacağım. Hiç tapım dermanım kalmadı artık. Son dokunuşlardayım. Dokunmayın bana. Bu tencereler çok güzel de kullanışlı değil sevgili takipçilerimiz. Tavsiye etmem. Markasını şöyle gösterle Serkan. Aslında markadan hiç alakası yok. Bir marketin ilk açıldığında aldıydık biz bunu.
Ne yap, Karaca mı?
İndirimdeydi. Yok. Yani tabanı tutuyor. Pek markaya da gerçekten markaya da inanmayın yani. Her şey göründüğü gibi de çıkmıyor bazen.
Aynen. Pişti mi şimdi o?
Yok. Şeyden çat burada kaldı pirinçler.
Ben görmedim ama sokakta yiyor bu.
Hı?
Ne?
İki tane çocuğum var. İkisi de anlaşamıyor. Koca eve sığdıramadım. Biz iyi sığmıştık var ya.
Bu Ayhan var ya.
Ama bir şey yapmıyorum, o şu kızını şöyle diyor, şöyle diyor.
Bari arkadaşlar biz beş kardeş iyi sığmıştık vallahi Emir Bank'a.
Bari arkadaşlar diyor. <laughs>
Arkadaşlarıma diyor. Onlar arkadaşımız değil mi? Şu mercimeği götürdüm.
Onu demiyorum anne. Sen de yanlış anlama.
Ne diyorum yani?
Yok diyor, yok diyor. Ayak erkek doğru.
Ne diyorum ya diyor.
Bari dedin ya anlarlar mı diye.
Ayhan.
Evet.
Sen çok bilmişlik yapıyorsun. Sus ne olursun ya. Sus ya.
Şu kadar kalmış bana.
Seni çekemezdik biz ya.
Mercimek. Serkan kaç kilo almış? 2,5 kiloluk almış. Biz mercimek çorbasını çok kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer mercimek çorbalardan pek yapmıyorum. İçmiyorlar, yapıyorum da.
Ben mercimeği çok seviyorum.
Bunu daha çok seviyorlar. Bu saklama kaplarından da çok memnunum. İyi ki almışsın.
Ben mesela çok seviyorum mercimeği.
Yarın sabah size mercimek çorbası yapın mı?
Evet.
Olur, olur, çok olur.
Beyaz mercimek olacak ama.
Tamam, salçasız.
Beyaz gibi olsun. He.
Kahvaltı da çok güzel oluyor. Şurada dursun da gözümün önünde aklımda bulunsun sabahleyin.
Aynen.
Unutmayın.
Sütümüz de çok güzel kaynıyor.
Hı hı.
Süt kaynıyor tencerede, anahtarlar tencerede. Gel yarın buluşalım.
Öyle mi de Serkan o?
Mutfak tenceresinde.
Evet.
Evet.
Devam öyle mi?
He. Açıldı mı darıların çiçeği.
Ne daha?
Olmaz olsun senin gibi.
On.
Yok olmaz olsun düşmanların dediği.
Türkçe.
He.
Aynen.
Koyulaşmaya başladı bak pirincimize. Şişiyor.
Darı ne Elmas?
Darı buğday demek.
Mısır. Artmayalım. <laughs> Oh. <laughs> Elmas iyi salladın ha.
Aklıma o geldi o şimdi.
<laughs>
Ayhan ekmeğimizi yiyelim, acıktım ben iyicene.
Buğday değil.
Şekerim düştü. Serkan darı buğday karıştırdım iyicene.
Kara şimşek. Askerde bunu evvel şey yaparlar.
Ercan.
Sulu pişirirlermiş. İçine bot bağlarını atarlar. <laughs> Kaçtığı taktın mı çıkarmış.
Evet.
Yani ip böyle sünger gelirmiş.
Sen de her şeyi biliyorsun.
Bilmiyorum, ben hiç yaşamadım da evvel yani daha önce askerlik yapanlar yaşamış. Sulu pişireceksin avrat bunu sen.
Yo, böyle pişir bu. Annem bize böyle pişirirdi.
Ya ben istemem böyle ya. Sulu olacak az. Boylaşır o kendi.
Arkadaşlar vallahi tadı böyle olur. Annem, Leyla annem bize.
Bunu, o zaman tabağa niye koyuyorsun? Dürün ye.
Tamam dürünecek işte yufkayla.
Tamam. Bu çok pişmiş. Az sulu olacak o.
İlker bacıma da götürsem mi ki?
Gidene kadar anne saat 10 olur.
Bilmem, telefon aç.
He. Allah.
Masada yiyeceğim. Birim patladı. Gayrı ben masada yiyeceğim arkadaşlar. İsteyen yesin, isteyen yemesin.
Ye ye ye. Bizimkiler de <laughs> babaanneleri börek göndermiş, onu yiyorlar. Afiyet olsun size de.
Sağ olasın.
Bak bak yemeğe yiyorsun.
Sağ olsun kayınvalidem Ayhan'ı düşünür. Ayhan'ın sevdiği börekten yaptırmış.
Şeker yap.
Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun. Görüşürüz canlar. Evet dostlar, yemeğimizi yedik.
Kötü görünüyorsa kapatın mı lambayı?
Yo, ben flaşımı açacağım. Şimdi Elmas sütlacını yapacak.
Biz yemeğimizi yerken de sütlacımız oldu canlar.
Evet.
Gayet güzel oldu. Aslında şöyle bir 5 dakika daha kaynasa olur mu? Yoksa biraz da şeyde mi koyulasın?
Bilmem ben.
Pirinçler şişmiş.
Bence şeyde koymuşlar işte.
Ama bir 5 dakika daha durması lazım. Çocuklar yiyene kadar bekleyelim 5 dakika daha. Yemeklerini ben yedim. Soğanla hava da güzel gitti vallahi. Allah kimsenin sofrasından eksik etmesin.
Amin.
Ekmeği, yemeği, insanın gönlü hoş olduktan sonra her şey bal gibi gidiyor arkadaşlar.
Amin.
Ha, taşmasın diye altını kısmışsın, ondan pişmemiş. Hele pişerdi.
İyi kısık ateşte pişen de iyi olur ama Elmas. Sana gaz verme diyorum ama yine gaz veriyor.
Saat 10 oldu.
Saat 10 mu oldu? Yo, 12. Saat daha 8'e 5 var.
Bitti mi ödevin?
Bitti bitti. Ta zamana yaptım ben ödevimi.
Baban kontrol etsin.
İlk ayın oraya gidiyor dostlar. Bir daha az önce de söyledim. Bir daha bakalım gelelim. Bu sefer Elmas'ın arabasıyla gideceğiz.
Hiç gitmedik he.
Artık Elmas'a yakıt işini yıktım. <laughs> <laughs>
Benim annem.
Alttan yukarı bir bakışım var benim.
Aynen. <laughs> Petrol, gaz, yakıt dedin Elmas. Bir değişik bakıyor. Ne İbrahim? Yeter arada pişti kalan kapat ya.
Vallahi pişmiş.
İbrahim deden şarj makinesini de götürsün oğlum.
Dışarı baktın mı görüyor.
Getirme bir daha. Senin var burada.
Masada niye yemiyorsunuz? Masada niye yemiyorsunuz?
Bak hele bir masaya.
Diyordunuz. Biz masada yedik arkadaşlar.
Abo.
Masamız artık sofra sermedik aceleyle olsun bak.
Abi.
Yediniz mi?
Elmas orayı temizliğe dursun.
Doydunuz mu?
Evet.
Evet dostlar, Elmas sofrayı kaldırıyor, masayı temizliyor. Karıştırma işte bana kaldı. Karıştırıyorum Elmas ama doğru mu yapıyorum bilmiyorum.
He karıştı. Taban tutmaz.
Altı tutmasın.
Aynen.
Şeker yok, şeker orada değil mi? Hadi abi yeter bence.
Biraz kaynıyor. Nail'in kesesine bereket.
He dedim ben de eniştem verdi diye. Sağ olsun.
Elmas tamam mı bu artık? Bir bak bakalım gel.
Bu muydu yani şimdi?
Öğretmenim.
Evet.
Vallahi masada toplaması daha kolay bence sinirde.
Annem sen çöp de.
Tertemiz oldu hemen.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz baba.
Tamam ben size şey dedim, siz de hemen topladınız.
Hadi oğlum hadi. Babaannen gile gidiyorum, bir yere gitmiyorum oradan da. Üstüne de mont giy.
Anne şunu yıka, onu giyelim.
Eski tadım yok artık.
Bak tertemiz oldu baba.
Aferin, elinize sağlık.
Şurayı ben çektireyim.
Yo yo dursun İbrahim, yarın temizlik yaparım ben.
Tamam anneciğim.
Görüyor musun kuşumu?
Hadi Elmas'ım gel şunu yap artık.
Görevini biliyor bak çocuğum. Gelin.
Ben bilirim.
İbrahim üstüne ne dökme bak, yakar bak, o kaynadı.
Görüyor musun?
İbrahim.
Efendim.
Aşağıya in. Bana bak. Kilerimize in, kapının arkasında köpeklerin maması var. Ona bir kaba koy şeyin.
Hadi oğlum.
Kümesin üstünde kapılar var. Sen için hazırla, ben veririm, üstünü atlattırma. Kapat Serkan'cığım.
Şu mu?
He.
Açma anne.
Açık açık. Kapılarını açık koyma, fare nem girer. Bismillahirrahmanirrahim.
Oranın anahtarı da mı aşağıda?
He.
Onda bir...
Arkadaşlar ben şöyle önce pirinçlerini koyuyorum. Hepsi eşit olsun diye.
Ayhan! Gitti. Neyse. Oralara İbrahim işi bitince kitle de anahtarı sal İbrahim'ine.
Ayhan neyle gidiyor?
Yürüyerek.
Sütlaç versem götüremez mi ki?
Götüremez. Motosikletle gidiyor.
Şuradan bir saklama kabı ver de İlker bacıma da götür.
Nerede Elmas?
Şuramızı aç. Şu arkada var bak.
Şu mu? Kare olan mı? Şu mu?
O kırık Serkan, şu yuvarlağımızı ver.
Şunu.
He.
Hı.
Çıkaramadım. Ben aldım. Kaç da ben aldım.
Dur. Ah.
Bismillah. Bu da pek büyümüş de. <laughs>
Şunu vereyim dedim. Bu da küçük.
Bir var mı o iyi ip şu şeyse o. Şu pek büyük hep döksem hey anca çiğde doldurur.
Şu. Almaz ki. <laughs> Doldurmaz ki bunu o. Hepsini döksen.
Diyorum ya. Vallahi onu hep doldursam anca şey derim. Şöyle tadımlık sıcağıyla yesin varımcı. Yesin mi? Yesin mi Serkan?
Kendi bilir. İster yesin ister içsin. <laughs> O da onun ne bileceği iş.
Ya Allah'ım nasıl yanacak ki? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet dostlar, bu işte bu kadar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza kalın. Abone olmak, like atmak, yorum yazmak ücretsizdir. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki bizden gelen videoları her gün bildirimleri gelsin. Anında izleyin dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evet Elmas Hanım.
Bay bay sevgili takipçilerimiz. Hoşça kalın.
Evet dostlar, kapanışı yapıyorduk ama Elmas İlkey'e mercimek pişirmişti, onu da koydu.
Arkam dönüldü. He. Aynen.
Sütlaçını da koydu. Afiyetle yesin. Şifa olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın tekrardan.